Karantina TV izleyicileri, bugün de TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuş Candan ile başkent gündeminde birlikteyiz. Hoş geldiniz Tezcan Hanım.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Evet, Atatürk Orman Çiftliği ve hukuksal süreçler başlığı altında aslında Ankara başkent gündeminde değerlendireceğiz. Ama bu arada siz gene böyle hedef de gösteriliyorsunuz. Sizinle ilgili yazı yazan Orhan Uğuroğlu, Ankara temsilcisi Yeni Çağ Gazetesi'nin. Ona özellikle yani Akit ismini de vereyim, yani bizi de hedef gösterebilirler, beni gösterebilirler mesela. Hiç mahsuru yok benim açımdan. Akşener'in tepkisi haddini aştı, sen kim oluyorsun yahu diye başlıklı bir yazı yazmış. Yani Akit gazetesi saldırıyor. Her yerde saldırıyorlar, sanki böyle şeymiş gibi, yani gerçekten hak, hukuk, adalet tanımıyorlar. Evet, Atatürk Orman Çiftliği'nde son durum, sizin açıklamalarınız da var tabii bu arada. Sizi dinliyoruz, buyurun.
Tabii Atatürk Orman Çiftliği mücadelesi çok uzun erimli bir mücadele. Özellikle Kaçak Saray'ın yapılmasından sonra işte bir 10 yıldır inanılmaz bir hukuk mücadelesi sürüyor. Kaçak Saray biliyorsunuz Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyetine aykırı şekilde yapıldı. 2014 yılında kaçaklığı tescil edildi mahkeme tarafından ama dönemin başbakanı, şimdi Cumhurbaşkanı dedi ki ben bu hukuk kararına uymayacağım, içine gireceğim, oturacağım. İşte siz de yıkabiliyorsanız gelin yıkın demişti bize ve aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk devleti ilkesini ayaklar altına almıştı.
Bu arada tabii şunu söyleyelim. Danıştay Cumhurbaşkanlığı Sarayı için çıkarılan kararın yürütmesini de durdurdu, değil mi?
Tabii onun zaten şeyini söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla 2014 yılında böyle bir karar vardı zaten. Kaçaklığı tescil edilmişti. O dönemde 271 sayılı bir ilke kararı çıkarttılar. İlke kararları kültür varlığı dediğimiz doğal ve tarihi sit alanlarında nasıl yapılaşma yapılacağını anlatan kararlardır. O kararlardan bir tanesi ki 271 sayılı ilke kararı doğal ve tarihi sit alanlarında resmi yapı yapılabilir diye. Yani işte Cumhurbaşkanlığı gibi, Kaçak Saray gibi yapılar resmi yapı statüsünde olduğu için Atatürk Orman Çiftliği de birinci derece doğal ve sit alanı olduğu için onun orada yapılmasını, daha doğrusu yasallaştırılması için böyle bir ilke kararı çıkartmışlardı. Bu ilke kararına dava açtık biz Mimarlar Odası olarak ve ilke kararı iptal edildi 2020 yılında. 2014 yılında dava açıyorsunuz, 2020 yılında iptal ediliyor. 6 yıl süren bir hukuk mücadelesi veriliyor. Daha sonra bu iptalden sonra 2021 yılında Mart'ta Tekrar bu 271 sayılı ilke kararının yerine 1700 sayılı ilke kararını çıkarttılar. O da yine aynı şekilde birinci derece tarihi ve doğal sit alanlarında resmi kurum yapılarının yapılabileceğini öngörüyordu. Bu Kaçak Saray'ı da yakından ilgilendiriliyor. Çünkü Atatürk Orman Çiftliği birinci derece doğal ve tarihi sit alanı, Kaçak Saray bir kamu yapısı tırnak içerisinde. Dolayısıyla orada yapılmasında yasal olarak bir sakınca yok anlamına geliyor 1700 sayılı ilke kararı. Ama hukuka arkadan dolanarak yaptıkları için de hukuka karşı bir hileyle karşı karşıyayız. Bu karar da yargıya taşındı ve yürütmeyi durdurma ve iptal istemiyle birlikte. Danıştay yürütmeyi durdurma kararını vermedi. Bunun üzerine de itiraz edildi. Danıştay İdari Dava Daireler Kurulu bunu değerlendirdi ve onlar da itirazımızı, meslek örgütü olarak itirazımızı kabul etti ve tarihi ve doğal sit alanlarında resmi kurum yapısının yapılmasının önünün açılması demek oranın tahribatına yol açacağı için yürütmeyi durdurma kararı verdi. Şimdi dolayısıyla 1700 sayılı kararın da yürütmesi durduruldu. Yani bu işte Kaçak Saray'ı çok yakından etkiliyor. Atatürk Orman Çiftliği alanları birinci derece tarihi ve doğal sit alanı. Dolayısıyla orada herhangi bir şekilde Cumhurbaşkanlığı binası da olsa, Başbakanlık binası da olsa bir resmi kurum yapısı yapamazsınız dedi. Bu aslında geçtiğimiz hafta kamuoyunun gündemine düştü. Bu bizim açımızdan şöyle bir önemi var. Yani Kaçak Saray zaten yapıldığı günden bu yana kaçaktı. Yani onun kaçaklığı kamuoyunun nezdinde, toplumun nezdinde zaten onun hiç silinemeyecek bir kaçaklık durumu var. Yani sürekli iktidarın mahkeme kararlarına itiraz etmesi ve onu yasallaştırmaya çalışması beyhude tavırlar. Çünkü yasal istedikleri kadar yasallaştırmak isteyebilirler ama meşru değil. Yani kamu vicdanında kabul edilebilir değil. İsterseniz hukuk kararlarıyla oranın işte yapılması yasallaştırılmış olsun.
Tabii bu arada Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin Atatürk Orman Çiftliği alanlarında 330 hukuksal sürecinin olduğunda medyaya açıkladınız, ifade ettiniz. Bu da ilginç tabii, yani 330 hukuksal süreç. Öyle uzun bir süreçten geliyorsunuz. Evet, buyurun.
Tabii 10 yıldır, tabii 2006 yılında aslında Atatürk Orman Çiftliği alanlarının planlama süreçlerinin büyükşehire verilmesiyle birlikte başlayan bir hukuksal sürecimiz vardı bizim. 2006 yılından 2012 yılına kadar 4 tane davamız vardı bizim. Bunlar da koruma amaçlı imar planlarına açılmış davalardı. Ama Kaçak Saray'ın yapılmasıyla birlikte 2012 yılından sonra işte karşı karşıya kaldığımız durum, bunlar 330 hukuksal süreç dediğimiz, bunların büyük bir kısmı dava. Mesela 160 tane bilfiil işte buranın kiralanması, işte plan değişikliği yapılması gibi davalar var.
Bunların işte ruhsatlar ve iskanları da kattığımızda, Kaçak Saray'ın ruhsatlarını ve iskanlarını da kattığımızda 190-200 civarında bir fiilen yürüyen hukuksal davamız var. Ama Atatürk Orman Çiftliği mücadelesini sürdürürken diyelim ki bir olay yaşanıyor, bir ihale açılıyor, bir kiralama açılıyor. Biz bunlara ilişkin Atatürk Orman Çiftliği Müdürü hakkında, Tarım Orman Bakanlığı hakkında, Cumhurbaşkanı hakkında, yani ilgili bütün kurumlar hakkında, Büyükşehir Belediyesi hakkında suç duyurularında bulunuyoruz. Onlar bizim hakkımızda suç duyurularında bulunuyor, hedef gösteriliyoruz. Yani sadece Atatürk Orman Çiftliği mücadelesinden kaynaklı 330 hukuksal süreci takip ediyoruz biz. Bunun 200'ü dava olmak üzere 130'u bize yapılan hakaretler, bizim onlara açtığımız suç duyurularını da kapsayan uluslararası ortamda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar uzanan bir hukuksal süreçten bahsediyoruz. Bu aslında Türkiye Cumhuriyeti tarihinde görülmemiş bir olay. Yani sadece bir alana ilişkin bu kadar fazla hukuksal sürecinin olması alandaki tahribatın ne kadar çok olduğunu gösteriyor. Yani zaten bu biz işte Kaçak Saray sürecini de hep altını çizdik. Yani rejimle hesaplaşmanın mekansal karşılığı dedik. Yani Cumhuriyet'in çünkü kurucu değerlerinin, devrimci değerlerinin bir mekansallığının bir ifadesi Atatürk Orman Çiftliği, oradaki işte fabrikalarıyla, konutlarıyla, lokantasıyla ve gerçekten sosyal yaşamın içerisindeki çağdaş mekansallığıyla Cumhuriyet'in kurucu değerleri, özgürlükçü değerleri ve modern değerlerinin bir ifadesi. Dolayısıyla bu kadar hukuksal sürecin olması rejimle hesaplaşmanın ne kadar can alıcı bir şekilde Atatürk Orman Çiftliği üzerinden yürüdüğünü de gösteriyor. Onun için de yani her bir hukuksal sürecimizi sıkı takip ederiz biz. Fikri takip yaparız. Yani işte bir kere dava açtık, bitti olmaz. Biz de mutlaka birbiriyle bağlantılarını kurarak sürekli gündemde tutarız biz bunu. Dava süreçlerini kamuoyuna bilgilendiririz, sonuçlarını bilgilendiririz, dava açarken bilgilendiririz. Bunlar Atatürk Orman Çiftliği mücadelesinin bu kadar kamusallaşması, toplumla buluşmasının en önemli araç ve yöntemleri olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu Danıştay'ın verdiği, Dava Daireleri Kurulu'nun verdiği karar önemli bir karar bizim açımızdan. Dolayısıyla bir gün bile aslında Cumhurbaşkanı'nın orada durmaması gerekiyor. Yani Cumhurbaşkanlığı'nın yeri Çankaya Köşkü'dür. Dolayısıyla Atatürk Orman Çiftliği'ndeki hukuksuz ve kaçak yapının kullanılmaması gerekiyor. Çünkü Cumhurbaşkanlığı devleti temsil eden bir makam. Devletin temsil edildiği bir makamın kaçak olması hukuken gerçekten uluslararası ortamlarda da istenmeyen bir durum. O açıdan bunun acilen sonlandırılması gerektiğini düşünüyoruz. Ama yapar mı derseniz, hani böyle bir boşaltma süreci yaşanır mı derseniz, o biraz toplumsal muhalefetin yürüteceği mücadeleyle ilgili bir durum.
Ama tabii kaçak saray olarak anılmaya devam edecek de diyorsunuz yani. Bu kadar basit. Bu değişmeyecek.
Yok, bu hiç değişmeyecek çünkü zaten istedikleri kadar yasallaştırmaya çalışsınlar. Yani hukuken de bunu başarabilirler de, başaramayabilirler de. Ama kamu vicdanında zaten Kaçak Saray, kaçaklığı tescil edilmiş bir alan. Yani burada hukuka aykırı yapıldığı, Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyetine aykırı yapıldığı çok net. Bakın Google Earth'e girin, Kaçak Saray yazın ya da illegal palas yazın, doğrudan bizim Atatürk Orman Çiftliği'ndeki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın üzerine geliyor. Yani nereden girerseniz gelin, Kaçak Saray yazdığınız andan itibaren.
Evet, kaçak saray ile görseller diye girerseniz tümünü görüntüleyebilirsiniz.
Kesinlikle.
Sadece yeni yapılan, evet, Cumhurbaşkanlığı Sarayı diye ifade ediliyor. Çok açık bir şey. O bile çıkıyor. Wikipedia'da bile çıkıyor. Onu söyleyelim. <laughs> Yani bu saatten sonra da yani Danıştay bir kez daha bir de kaçak saray dedi. Bunu da söyleyelim. Yani defalarca, bir kez değil yani. O 19 Şubat 2021'de de yayınlanmış. Bu yani özellikle de 2014 yılında 5. İdare Mahkemesi'ne saray yapılamayacağına dair bir karar. Yani bu şimdi bu kadar net ortaya çıkmış bir gelişme. Peki bu sürecin içerisinde ne bekliyorsunuz siz? Ne olabilir bundan sonraki süreç içerisinde?
Ya bundan sonraki süreç tabii ki hukuk mücadelesi çok önemli. Hani kamuoyu yaratmak açısından, tarihi iz bırakmak açısından, yaşananları teşhir etmek açısından bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ama eğer bunun bir uygulamaya geçecekse, ya mesela Cumhurbaşkanı sarayı boşaltacak mı? Biz diyoruz ya, tahliye et diyoruz, kaçak orası. Yani istenmeyen bir durum var. Tahliye edecek mi? Bunun olabilmesi için de aslında toplumsal muhalefetin çok önemli bir güç birliğine ihtiyacı var. Yani işte bugünden yarına Kaçak Saray'da bir hukuk kararı verdi diye Cumhurbaşkanı'nın bu karara uyacağını düşünmek herhalde biraz safdillik olur diye düşünüyorum. Zaten 2014 yılında Cumhurbaşkanı'nın ağzından Başbakan da o zaman yani ben bu hukuk kararlarına uymayacağım diyen bir başbakanın bugün geldiği makam nezdinde bir Danıştay'ın verdiği karara uyacağını düşünüyorsak gerçekten çok saf dilli oluruz. Onun için de hukuk mücadelesi önemlidir. Bunu Mimarlar Odası Ankara Şubesi 10 yıldır yürütüyor ve daha da yürütecek sonuçlanana kadar. Ama asıl sarayın boşaltılmasının zemini, yani bu ülkenin demokratik bir ortama dönüşmesiyle ilgili bir şey aslında. Yani o kurucu değerlerine, kurucu ayarlarına dönmesiyle ilgili bir şey. Bugün hukuk dediğimiz aslında hani gerçekten namuslu savcıların ve hukuk insanlarının dışında yani bir yargı bağımsızlığından söz etmek mümkün değil. Yani yargıyı da etkiliyorlar, her alanı da etkiliyorlar. Dolayısıyla sistemin bir kere Cumhuriyet'in kurucu değerlerine, kaynağına dönmesi gerekiyor. Demokratikleşmesi gerekiyor. Evrensel insan hakları, evrensel hukuk ilkelerinin işte Türkiye'nin her bir metrekaresine yayılması gerekiyor. Ve insanların özellikle şu geldiğimiz noktada baktığımızda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sürecinde yani armutun sapı, üzümün çöpü demeden aslında büyük bir cepheyle iktidara karşı bir demokratikleşme sürecinin savunulması gerekiyor. Yani bu olmadığı süre içerisinde zaten bugün iktidarın blok olarak hareket etmesi işte birkaç partiyle birlikte karşısındaki yapının çok dağınık hareket etmesinden kaynaklı bir iktidarlarını sürekli sürdürmeye çalışıyorlar. İşte hakikati açıklamıyorlar. Yani hakikatin peşinde değiller, algı peşindeler, doğruyu söylemiyorlar. Bir gün başka şey söylüyorlar, ertesi gün başka şey söylüyorlar. Bunlara baktığınızda aslında toplumun gerçekten değer yargıları açısından da değerlendirdiğinizde kabul edilemeyecek bir sürecinin her bir aşamasını uygulamaya çalışıyorlar. Yani bir gün bakıyorsunuz bir şey söylüyor, ertesi gün onun doğru olmadığını, daha tersine bir şey söylüyor. Dolayısıyla biz bazen gerçekten şeyi düşünüyoruz. Yani bu ülkeyi yönetenlerle aynı paralel evrende mi, aynı evrende mi yaşıyoruz yoksa paralel evrende mi yaşıyoruz?
Peki tam